Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kart paket açılımı yapacağız. Gözükürse bunlar var elimde şu anlık. Elimde şu anlık bunlar var. Bunları açacağız. Başlayalım. Sıradan, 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 nadir. <coughs> Olabildiğince aktif olmaya çalışmaya çalışıyorum. Nadir. En son Halloween kartlara geçeceğiz sonra. Admin chest. Tamam. Bir geleyim şuraya. Ne oldu? Admin chest yazdı. Admin chest yazdı. Lan yine ne canlandı. He. Strawberry Elephant olsaydı keşke. Coconut Elephant diye benzedim. Epic geldi. İlk epimiz kartlardan. Bu ne lan? sekiz yüz elli k. Canım var. Mitik lan bu, mitik. Mitik lan bu, sekiz yüz elli k. Oğlum tek atmanız gerek sizin buna. Video kısa sürecek kesinlikle de. Hmm. Bu arada kanalıma abone olanlara bunları veriyorum. Bunu, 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 bir de helikopterli tung tungu, bir de şunları, altmış yedileri. Şu altmış yedileri kanala abone olanlara veriyorum. Kanala abone olanlara. Neyse biz açmaya devam edelim. Kanala abone olanlara altmış yedi ve tung tung sahur veriyorum. Biri yüz on iki k, diğerlerini unuttum. Biri yüz on iki k. Hmm. O ne lan? Benim şey, Allah düştüm. Parlak çıktı lan temel karttan. Da. Bu çöl biyomundan sonra bu mu var? Oha. Çöl biyomundan sonra bu da. Oha oğlum bu ne?
Adam. Please. Please. Oha oğlum adam. Neyse biz aça duralım. Çok verese iki ilkinden şey çıktı.
Oğlanların paşası derenası, oğlanların oğlanı derenası, Ramazan abisine ki okuyacak oğlum derenası. Acık diyene bak acı defter, acık da oku oldu mu?
Arkadaşlar misafir geldi. Anneannem. O yüzden videoyu az bir şey duraklattım. Açmaya devam ediyorum. Arada böyle ses gelebilir. Çünkü misafir var evde, zar zor video çekiyorum. Biraz sessiz konuşuyorum o yüzden. Ne geldi? Ne geldi? Parlıyor. Misafir var evde, anneannem. O yüzden biraz kısık konuşuyorum. Zar zor çekiyorum yani videoyu. Oha, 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 oha. Neyse. Temel kartlar bitti arkadaşlar. Temel kartlar bitti. Şimdi alalım. Ne geliyor? Bunlar geldi. Aman bu çocuğundan sonra bu var kesin. Ama orada çok kötü oldu. Geldik saat miydi anneanneme. Orada kapattım güldüm de. Bunlardan bir tanesini versem. Please.
Adamın en iyi şeyi hangisi? Adamın en iyi şeyi neredeyse bir milyon veriyor. Benimkinin iki yüz k yukarısı. Bakın. Benim en iyi şeyim bu kadar veriyor. En iyi karakter. Arkadaşlar bu arada bir tane kim dedim. Neon çıktı. Ay korktu. Yeter gari yeter. Yeter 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 yeter. Yeter artık yeter yeter yeter. Neyse iki tane kalmış. Oha parlak çıktı. Arkadaşlar bu videoda kaç tane parlak çıktığını tahmin edene Frankenstein vereceğim. dört yüz dört yüz K veriyor. dört x çarpısı var. Frankenstein vereceğim. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. O yüzden ilk defa lan. Hemen bunu koyduydum. Bugünlük bu kadar. Or- orada yani hemen gelişini yok sayın. Sizi seviyorum. Bay bay.